Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğada doğal yetişen ve çok faydalı olan bir otla nefis bir meze, bir salata hazırlayacağım. Turp otu kullanacağız. Turp otunu güzelce yıkadıktan sonra şöyle videoda gösterdiğim şekilde doğrayarak genişçe bir kabın içerisine aktarıyorum. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli ve şimdi tam zamanı. Pazarda mutlaka denk gelirsiniz. Görünce de mutlaka alın ve bu tarifi deneyin derim. Şöyle hafif dikenli bir yapısı var yaprakların ama yerken asla rahatsızlık vermiyor. Kaynatmış olduğum suyun içerisine turp otlarını şöyle atarak hemen haşlanmasını sağlayacağım. Yaklaşık 20 dakika boyunca haşlıyorum. Turp otlarının tazeliğine ya da böyle biraz kartlaşmışsa bu süre değişkenlik gösterebilir. Haşlandığı zaman nasıl olması gerektiğini biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Haşlanırken bu şekilde ara ara da karıştıracağım ve alt üst yapacağım. Böyle yemyeşil bir şekilde haşlamış olduk. Haşlandığını anlamak için şöyle en kart gördüğünüz kısımdan bir tane alın. Şöyle elinizle ezdirin. Eğer parçalanıyorsa pişmiş demektir. Bu şekilde hazırlıyoruz. Haşlandıktan sonra suyun içerisinde bekletmeyelim. Hemen süzerek başka bir kabın içerisine aktaralım. Turp otları ılırken biz de sosunu hazırlayalım. 3 diş sarımsağı ezdim. Hemen şöyle bir kasenin içerisine aktarıyorum. Bir tane limon suyu kullanacağım. Şöyle biraz ekledim. Yeteri miktarda tuz. Lütfen damak tadınıza göre ayarlayın. Ve bolca zeytinyağı kullanalım. Bu sos muhteşem oluyor. Şöyle bolca zeytinyağı da ekledikten sonra karıştıracağım ve salatamın sosu hazırlanmış olacak. Yemek istediğiniz kadar salata kasesine aktardıktan sonra geri kalan kısmı da ılıdıktan sonra ya da tamamen soğuduktan sonra diyebilirim. Bir streç filmle kapatalım. Buzdolabında saklayalım. Buzdolabında yaklaşık bir hafta kadar kalır. Herhangi bir sorun olmaz ama öyle lezzetli ki bir hafta doldurmadan 1-2 gün içerisinde bitireceğinize garanti verebilirim. Şöyle hemen tekrar kontrol ediyorum. Bakın yumuşacık pişmiş. Asla bir sıkıntı söz konusu değil. Şimdi salatanın üzerine hazırlamış olduğum sostan böyle bolca döküyorum.
İnanın çok güzel bir salata ya da meze olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ve turp otu salatamız hazırlanmış oldu. Eğer denerseniz soru, görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Mucit Anne'yi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.